Herkese merhaba arkadaşlar. Hızlıyız bu sefer. Ee, bir oyun videosu değil ama ee, telefonunuzun benimki S üç mini, ee, bundan nasıl ee, depolamayı düşürecek, hafifletecek şeyler nasıl olur? Bunu ilk olarak gereksiz programınız varsa silebilirsiniz. Başını alayım da. Ben bunların hepsini kullanıyorum arkadaşlar. İlk olarak mesajlar. Bunlar çok yer kaplamıyor diye biliyorum. Eşya olarak olandan başlayayım. Bunları seçemiyor muyuz ya? Let. Ya dur. Ee, ben bundan... Ana bu. Hala lafını sil, ne de olsa gelmiyor. Yüksek kazanı sil abi. Bu işe yarar ha. Ama telefonun hafiflemesi daha iyi olur. Tövbe tövbe. elli kırk mı? Sil. Bir dakika. Efendim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, odama geldim ve internet gitti bildiğiniz gibi. Bu ne la? Sil bunu. Hepsini sil ya. Hmm, yedi bin kalsın. Live'dan sil ya. Enes'i sil. Enes konuşmuyor zaten burada. Babam yine burada.
Sil. Birkaç sileceğim ya. Ay. Kuzenim kalsın, Deniz'i sil. Sil Deniz'i git. Sen umurumda değil. Değerli abonemiz, değerli müşterimiz. yetmiş yetmiş. Harcayıp kazanacağım. Git. Burayı terk et. Burada sonra ana. Yanlışlıkla sildim. yetmiş yetmiş var. Şunu sil. İptal. Ne işi yapmış lan, hiç de bakmıyorum var ya. Bu bu bu. Ha ben bunu biliyordum la. Aşağıdakini sil ya. Aşağıdaki hiçbir şey yaramıyor, ben sildim. Bunlar kalsın abi. Şunu sil. Bir de şu alttakini de sileyim. Heh. Mesaj kişileri silerseniz daha fazla şey oluyor. Ee, rehberden fazladan kişi var mı lan? İnternete niye giriyor? Rehbere bakacağım. Göreceksiniz ama. Oba. Hmm. Ankara döner. Hmm. Erikli var ya. Di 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 di. Arama. Lan. Ha, otur. Grup varsa gereksiz. Lan o değil la. O zaman şuradan çıkalım da bir tane benim WhatsApp'ta şeyim vardı, grup. Onu kapatayım mı? Hala özelimi görün. Bu ne lan? <laughs> Aşağı in. Heh, şu konuşmayı baştan silmiyor muyuz ya? Gruptan çık ya. Ben mi kurdum, ben çıktım. Kim başkan oldu lan? Annem girdi çıktı. Bugün de ayrıldık.
Sil yani. Fazladan ya. Daha yeni açmayı öğrendim. Şuna bak. Tövbe tövbe. Ben Furkan'ın babası nerede? Oo! Seçseydin. Neyse çık. Çık çık. Hı. Telefonu hızlandırayım. Arkaya hep müzik ekliyorum da bunu da eklemem. Hızlandırsana. Hızlandır. Daha fazla öylekten bağırar. Oyuna gelince online kapı topu niye orada? Tamam. Böyleydi ya. Gördüğünüz gibi benim telefonum çekmek üzere, ben hala size video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, diğer video için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.